Öf, bu periler evde yokken hiçbir şeyin zevki yok. Ne sihir var ne bir şey. Sıkıntıdan patlıyorum. Aha! Evet, bizim küçük ev perisinin servisi geldi. Aman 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 aman. Sihirler başlıyor.
Güle güle şekerim. Pazartesi görüşürüz. Abi, perilere bakma. Gözlerini oyarım seni. Gebertirim.
Bismillahirrahmanirrahim. Beni gördü mü acaba? Suzan'a söylemese bari.
Heh, işte şöyle. Adam ol adam.
Geldim. Hoş geldiniz küçük hanım.
Hoş bulduk komşum. Ne haber? Betüş yok mu şekerim?
Yok, kafede. Ayol Çilek, ne bu haller pozlar Allah aşkına. Geldiğinden beri Suzan Hanım gibi konuşuyorsun. Tövbe tövbe.
Mersi, ben de zaten şu an Suzan'ım.
Buyur.
<laughs> Aman Firuze ablaya, bugün arkadaşlar arasında taklit yarışması yaptık.
Ee?
Ben Suzan teyzeyi taklit ettim ve birinci oldum.
Tevekkeli. O yüzden kapıdan içeri girdiğinden beri bana komşum momşum diyorsun.
Evet, güzel yapıyorum değil mi? Çok eğleniyorum, çok.
Eh bir de ona benzesen tam olacakmışsın yani. <laughs>
Sen iste ben iki dakikada olurum Firuze abla. Ay iyi ki akıl ettim. Bu daha da heyecanlı olacak.
Ay dur, nereye?
Annemlerin odasına Suzan teyze olup geleceğim. Hadi sen çayları koy, ben geliyorum Firuze. Şöyle kadın kadına laflarız.
Fesubhanallah Çilek, fesubhanallah. Gün ola harmanın olayım dostum. Dostum, dostum.
Selam.
Dost. Mutfaktayım çocuklar.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Aa Tuğçe'cim sen de hoş geldin.
<laughs> Merhaba Firuze abla.
E, kitabı bende kalmış da onu almaya geldi.
Annenler izin verirlerse akşam biz de yemeğe kal. Çok güzel dolma yapıyorum.
Bilmem ki. Yani yarın tatil aslında olabilir.
<laughs>
Hadi gel arayıp izin alalım.
Firuze abla Çilek nerede?
Annenlerin odasında.
Aa, ne yapıyor orada?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Ay çok merak ettim, anlatsana.
Çok güzel oldu.
İnanamıyorum Çilek kendine. Hadi gel bakalım Firuze abla.
Hadi gidip bakalım. Zaten çok oldu içeri gidelim. Bu kadar zamanda neye benzedi acaba?
Yaşasın. Tuğçe yemeğe kalıyor.
Şimdi saçını başını bir şeyler yapmış.
Evet.
Aa, ne oluyor size?
Bir de sana anlatamayacağım şimdi.
Abi Tuğçe gelin. Hiç anlatmayalım, kendi gözlerinizle görün.
Neyi?
İşte bunu.
Nasıl? Avni içeri gir çabuk, gözün kör olmasın. Tüh!
Suzan teyze seni böyle görmesin Çilek çok kızar.
Aman abi nereden görecek de onun taklitini yaptığını anlayacak sen de. Baksana Ceren, canım sıkılıncaya kadar Suzan teyze gibi davranacağım diyor.
Kız Firuze, bunları iyi silmiyorsun galiba. Betüş görürse çok kızar.
O kadar da uzun boylu değil küçük hanım.
Ay, biz geldik çocuklar, merhaba.
Biz geldik.
Aa, kızım ne bu hal?
Çilek.
Tanıştırayım. Komşunuz Suzan.
Nasıl olmuş muyum?
Tarihi misyonu var mı? Mutlaka vardır.
Bu kız iki saattir ne yapıyor odada?
Hayatım üstünü değiştiriyor.
Aa, hayret, nasıl kabul etti?
Canım ben onu ikna ettim.
Vallahi bu kız beni deli edecek. Yaşıtları bebekleriyle evcilik oynarken bu başka şeylerle oyalanıyor. Ya komşularımızın kulağına giderse onları taklit etti? Vallahi rezil oluruz el aleme ya.
Sakin ol canım, olmaz öyle bir şey. Sadıkçım, Çilek birazcık değişik bir çocuk. Onu böyle çok üzerine gitmeden tatlı tatlı idare edeceğiz işte. Ha?
Ben geldim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin oğlum. Ha yavrum. Ya, Tuğçe'yi kapısına kadar bıraktın mı bakayım?
Bıraktım baba. Bu arada nerede bizim Junior Suzan teyze?
Buradayım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.